Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı günler abla. İyi alışverişler.
Hayırlı işler olsun. Evet, maske taktığınız için, kurallara uyduğunuz için. Maskemizi takıyoruz. Teşekkür ediyoruz. En etkili silahımız maske, sosyal mesafe ve temizlik. Sizler de buna uyduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bunu lütfen her zaman hayatımızın her alanında uygulayalım ki bu virüsle mücadeleyi bir an önce sonuçlandıralım, nihayetlendirelim.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyisiniz değil mi? Allah iyilik sağlıklar versin. Hayırlı işler olsun. Bereketli olsun. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı kurallara uyduğunuz için teşekkür ediyoruz. Değil mi? Yapılan uyarılar hem kendi sağlığımız hem karşımızdaki sağlığı ama daha da önemlisi toplumun bütün sağlığı için yapıyoruz. Hayırlı günler diliyoruz, hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun, sağ ol Ahmet abi. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Şükürler olsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz, sağ olun. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Tedbir olarak neler yapıyorsunuz?
Ahmet abi dezenfektemiz, mesafe korumamız, ürünleri muhafaza etmemiz, özel bir oda ayırmamız, her şeyimizi farklı devam ediyor.
Güzel. Teşekkürler versin. Covid-19 kurallarına uyuyorsunuz, tedbirleri alıyorsunuz.
Tabii başkanım, tabii.
Ellerinize sağlık.